Hayır. He.
Sen.
He tamam onu sildim.
Sonra oradaki yazıları diğerlerini de yaz.
Slash B B. Yok lan.
Ay acıktım. Ben yemek bulacağım. Dur bekle, hemen geliyorum. Spot uç.
Kanka bana da getir.
Tamam. Uçarak bulayım, bekle.
Off fire. Bu ne? Slot kaça koydu? yediye koydu. Hani lan bunda ne yapıyor? Öleyim lan.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, öleyim.
<laughs> Of bekle geliyorum. Dur ekranı açacağım. Dur şu domuz.
<laughs> Aha fire jet. Jet mi artık? Uçamıyorum. Öldüm.
Domuz nerede ya? Şş, bana bak. Git lan buradan. Lan zombi git buradan. Git buradan dedim. Zombi öldürme şov. Git buradan. Git git. Hop. Ölmedi. Domuz çıksın, ölmedi. Öl öl. Geber. Sen de öyle. Geber geber geber. Yukarı uç. Geber. Siz ikiniz. Uç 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 uç. Uç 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 uç.
Slash.
Geber. Uç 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 uç. İkiniz ikiniz uçun. Geberin. Uç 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 uç. <laughs> Oy çok komik oluyor bunları da uçurmak. Kankacığım dikkat et. Neden dersen de zombi öldürme ihtimali yüzde yüz. Kanka sen bana şimdi tepe at. Aga.
Kanka bir dakika. Fire. Punch. Punch. Punch.
Git buradan. Git. Git. Git git. Sana gitmeni emrediyorum.
Slash.
Gel kanka.
Kanka bir dakika, burada bütün slotları doldurmaya çalışıyorum siz gibi.
Tamam gel burada yap. Yaratıklar doğdu çünkü.
Kanka burada Illuminati yazıyordu. Doğucuyum. Korkuyorum lan. Şş, bu sen normalde sen de mi şeysin lan?
T P atar mısın?
Cummet bekle lan. Sabret. Sabret yavrum sabret. La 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 la.
Dur ben geliyorum, bekle.
Gel. Misafirim ol.